Merhaba arkadaşlar. Yine bir buzdolabı tamirindeyiz. Bu dolabımız Samsung invertör modeli. Gövde içinde gaz kaçağı tespit ettik. Şu anda biz bunun tamirini yapmaya başlayacağız inşallah. Bütün buzdolapları gaz kaçakları tamiri yapılıyor arkadaşlar. Buna yine 2-3 tane usta gelmişler. Direkt çöp demişler. Bilginiz olsun. Kesinlikle dolaplarınızı çöpe atmayın. Tamir olmayan buzdolabı yoktur arkadaşlar. Evet, dolabımızın gaz kaçağı var. Şu an bu gaz kaçağını tamir kaçağını bulduk. Dedektörümüzü de bulduk. Normalde bildiğimiz gibi gövde çıkacak. Şu an radyatörünü söktük. Tamirini yapıyoruz inşallah. Kaçak kesin olarak bulduk. 3-4 tane tamirci gelmiş ama bulunmaz, yapılmaz demişler. Zaten yapılmayacak bir şey yok. İşi bilen kişi yapar. Her şekilde bunun tamiri yapılır. Biz de şu anda gövdeyi bypass yaparak gövde boruları değiştirerek tamiri yapacağız inşallah. Dolabın gaz kaçağı tamiri yapıldı. Şimdi gaz dolumuna geçtik. Gördüğünüz gibi 600 gaz kullanıyoruz bunlarda. Evet, gaz dolumu bitti. Şu anda kaldı dolabı çalıştırması. Motor çalıştığı için şu anda eksi bakalım kaça kadar düşecek merak ediyorum ben de. R600 gazla biliyorsunuz gaz dolumundan sonra eksi de çalışır. Şu anda tam birebir kendi gazını verdik. Kaç gramdı bu? 74 gram gaz aldı. Bu Samsung'un gardırop tipi buzdolabı. İnvertör motor var üzerinde.